Merhaba Dilek Hanım.
Hepiniz Vatan Partisi Bursa İl Örgütü adına saygıyla selamlıyoruz. iki bin yirmi üç yılının son günlerini sizlerle paylaşmaktan mutluluk duyuyoruz. iki bin dört yılına umut ve kararlılıkla ve Vatan Partisi'nin iktidar yürüyüşünü selamlayarak giriyoruz. İl Başkanımız Sayın Dilek Çınar'ı kürsüye davet ediyorum.
Sayın Genel Başkanım, Sayın Şule Hanım, değerli Emin Bey, Hakan Bey, bütün misafirlerimiz, değerli basın mensuplarımız, hepinize tekrar yürekten teşekkür ediyorum ve hoş geldiniz diyorum. Ne mutlu bize iki bin yirmi dört yılına sizlerle beraber umutla, kararlılıkla, cesaretle giriyoruz ve Vatan Partisi'nin iktidar yürüyüşünü beraber taçlandırıyoruz. Ee, önümüzde güzel bir yıl olacağını düşünüyoruz. Evet, zorluklar var. O zorlukları beraber yeneceğiz, beraber aşacağız. Bu salonun doluluğuna bakınca, bu salonun heyecanına, kararlılığına bakınca ben önümüzdeki zorlukların beraber aşılabileceğini, yüce dağların, engin dağların beraber aşılabileceğini görüyorum. Genel Başkanımız bir toplantıda demişti ki, daha ne kadar yüce olursa olsun aşılacak bir yol elbet bulunur. O yolu beraber yaratacak olmanın mutluluğunu sizlerle paylaşıyorum. Sayın Genel Başkanım, Vatan Partisi Genel Başkanı Sayın Doktor Doğu Perinçek'i huzurunuza davet ediyorum.
Bursa'mızın değerli öncüleri, değerli emek önderleri, değerli çiftçilerimiz, değerli dostlar, hepinizi yürekten sevgiyle, saygıyla selamlıyorum. Dilek arkadaşımızın, Bursa İl Başkanımız ve Merkez Karar Kurulu üyemiz Sayın Dilek Çınar'ın bıraktığı yerden devam edelim. Çok güzel söyledi. Sanıyorum Yunus Emre'den. Dağ ne kadar yüce olursa olsun o dağın üstünden aşan bir yol vardır. Önümüze ışık tutan ve tarihin büyük tecrübelerinden çıkarılmış. Yani yol dağın daima üstündedir. Türkiye ciddi sorunlarla karşı karşıya ama biz neyi görüyoruz? O ciddi sorunların önümüze dağ gibi yıkılmasını, yığılmasını değil, o sorunların üstesinden gelecek Türk milletindeki büyük yeteneği görüyoruz. Ve Vatan Partisi'nin Yedi ateşten geçmiş otuz altmış yıllık büyük tecrübelerini, o tecrübelerin verdiği bize güveni, Türk milletinin yeteneklerini, dağları yaran o Ergenekonlar, dağları yaran o kolektif mücadele yeteneğini ve tarihimizden gelen büyük birikimleri, erdemleri, cesaretleri, kahramanlıkları, bunları görüyoruz. Konuşmanın sonunda da e, Firdevsi'nin çok güzel bir sözü var, şehitlere seslendiği. Şehitlerimizin de mezarlarından kalkarak mevzilere gireceği, ailenizle, kardeşlerinizle, komşular, onlar üreticileri kambur ilan etmişlerdi. Hayır, Türkiye'nin çözümü üretenler baş tacı olacak. Çiftçisiyle, sanayicisiyle, icatçısıyla, teknisyeniyle üretenler baş tacı olacak. Önümüzdeki dönemin kahramanlarını burada ilan etmiş oluyoruz. Ve değerli arkadaşlarımız, önümüzdeki dönemde hepimiz bu görevlerin başında olacağız. Bundan mutluluk duyuyoruz. Zorluklardan korkmuyoruz. Zorlukların üzerine üzerine yürüyeceğiz. Yürüyecek miyiz arkadaşlar? Evet, zorlukların üzerine üzerine yürüyeceğiz ve zorluklara meydan okuyoruz. Zorluklar bizden korksun. Biz Türk milletiyiz. Bizler Türk milletinin öncüleriyiz. Yalnız Türkiye'yi değil, arkamızda olanlarla dünyanın bütün büyük devrimlerini hiçbirini anlayamayız. Onun için arkamızda olan önümüzde olmayacak. Ve önümüzde başaracağımız büyük devrimci görevleri de bizler yapacağız. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Bursa'nın öncüleri, Türkiye'nin öncüleri.
Teşekkürler. Teşekkür ederim. Biraz bekleteceğim.
Kalbimin sen bülbülü, yaktın ah yaktın beni.
Ankara'mın kalesi, Ankara'mın kalesi, Dargayla sille.
Saygılar, sevgiler. Tabii. Oo, ne yapıyorsun abi ya? Biz bunları ya yolda yemeyiz ya. Götürürüz İstanbul'a. Hoşça kalın cümleten.
Sağ olun efendim. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.